Herkese merhaba. Ben Profesör Doktor Hüsamettin Oktay. İstanbul Medipol Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Unkapanı yerleşkesinde hizmet vermekteyim. Ortodonti alanında hasta tedavilerini gerçekleştirmekteyiz. Ortodonti tedavi yaşı çok önemli bir konu. Tedavi yaşı için birkaç alternatif düşünmek mümkün. Bunlardan birisi ortodontik problemleri önlemeye yönelik olarak bebeklik, çocukluk dönemlerinde koruyucu tedavi çok çok önemli. Çünkü bir problemin ortaya çıkmasını önlemeye yönelik tedbirler bu dönemde alınmakta. Parmak emmenin önlenmesi, yalancı emzik kullanımının önlenmesi gibi önlemler ve yine erken süt dişi çekimleri ve buna bağlı ortaya çıkabilecek problemlerin önlenmesiyle ilgili yapılacak bütün düzenlemeler ve tedbirler çocukluk döneminde, yani sekiz yaş öncesi veya on yaş öncesi dönemde uygun olan tedavi yöntemleridir. İskeletsel düzeydeki diğer bir ifadeyle alt ve üst çeneyi ilgilendiren düzensizliklerde pubertal büyüme öncesi veya buluğ çağı öncesi dönemde hastaya bir müdahalede bulunması son derece önemli. Eğer buluğ çağı dönemi geçirilirse bu gibi hastalar cerrahi yöntemlerle tedavi edilebilir ki bu da hastalar için ciddi bir sağlık problemi hem de ciddi bir ekonomik kayıp olacaktır. Ancak sadece dişle, diş dizilerini ilgilendiren bozukluklarda ise tedavi yaşı söz konusu değil. Her yaşta bu tedavi yapmak mümkün. Yani on on iki yaşında olabildiği gibi elli ile altmışlı yaşlarda da diş dizilerindeki problemleri düzeltmek mümkün. Burada geniş bir çalışma alanımız var. Ancak şunu da bilmek lazım ki tedavi yaşı ne kadar erkene gelirse tedavi süresi o kadar kısa ve tedavi sonuçları o kadar daha uygun olacaktır. Tedavi süresinin ilerlemesi tedaviye bağlı riskleri de beraberinde getireceği için biz tedavilerin daha erken dönemde olmasını arzu etmekteyiz. Ancak ileri dönemlerde, ileri yaşlarda hastanın protetik bir tedavi yapılacaksa veya daha başka diş hekimliğini ilgilendiren başka bir uygulama yapılacaksa ortodontik tedavi onlara yardımcı olmakta, yapılacak olan diğer tedavilere de yardımcı bir takım önlemler gerçekleştirmektedir. Bu yönüyle ortodonti tedavi yaşı dediğimizde çocukluktan yaşlılığa kadar geniş bir alanda tedavi yapmak mümkün. Herkese sağlıklı günler ve sağlıklı gülüşler dilerim.